TradingFinder sitesinde sunulan kelebek harmonik modeli göstergesi farklı platformlar için tasarlanmıştır. Bu bölümden TradingView sitesinde göstergelere erişim sağlanabilir. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Bu göstergelere TradingView sitesinde Göstergeler bölümünde göstergenin adını aratarak erişebiliriz ve gösteriyi seçerek grafikte uygulayabiliriz. Bu göstergelere daha hızlı ve kolay erişim sağlamak için favorilere ekle seçeneğini aktif hale getirerek göstergelerinize ekleyebilirsiniz. Göstergeleri grafikte kullanarak fiyat grafiği üzerinde kelebek harmonik modelini aramaya ve çizmeye başlıyor. Kelebek harmonik modeli 5 harmonik noktadan oluşan bir geri dönüş harmonik modelidir ve bu göstergenin bağlantı noktası tanımlanarak bir mum çubuğu modeli onaylandığında grafikte alım veya satım sinyali verilir. Ayarlar bölümünde. Bu bölümde ilk kısımda zigzag dönem ayarlarını yani göstergenin ayarlarını yapabileceğimiz seçenekler bulunmaktadır. Varsayılan olarak bu değer 3'tür ve bu değeri artırdığımızda uzun vadeli trendleri tanımlarken bu değeri azalttığımızda ise kısa vadeli trendleri tanımlamaktadır. Sonraki bölümde şablon formatı seçeneğini aktif hale getirerek yalnızca tam formatta olan ve gürültü içermeyen modelleri tanımlayıp grafikte gösterir. Eğer bu seçenek devre dışı bırakılırsa tüm modelleri gösterir. Daha iyi anlamak için bu bölümde bir seviyemiz olduğunu varsayalım. Sonraki bölümde şablon formatı seçeneğini aktif hale getirerek yalnızca tam formatta olan ve gürültü içermeyen modelleri tanımlayıp grafikte gösterir. Eğer bu seçenek devre dışı bırakılırsa tüm modelleri gösterir. Daha iyi anlamak için örneğin burada bir seviyemiz varsa bu seviyeyi daha iyi anlamak için model çizilecek. Gürültü varsa ve doğru. Bu kısımda bizim için kalıp oluşturulmuşsa, eğer model gürültü içeriyorsa, yani tamamen doğru bir şekilde Fibonacci'ye dayalı olarak çizilmemişse, bu modeli tanımlayacak ve grafikte gösterecektir. Ancak bu seçeneği aktif hale getirirsek, yalnızca modelimiz onaylanmış ve doğru bir model olduğunda tanımlayacak ve grafikte gösterecektir. Bu durumda Fibonacci oranlarının tam olarak oluşmuş olması gerekmektedir.
Sonraki bölümde son pivot onayı seçeneğini aktif hale getirerek yalnızca bir pivot oluştuğunda model tanımlanır, piyaz noktası oluştuğunda modeli tanımlıyor ve ardından bu modeli gösteriyor. Eğer bu seçenek devre dışı bırakılırsa yalnızca model oluştuğunda da modeli tanımlayıp gösterecektir. Daha iyi anlamak için burada bir seviyemiz olduğunu varsayalım. Eğer bu seçenek devre dışı bırakılırsa yalnızca model oluştuğunda modeli tanımlayıp gösterecektir. Daha iyi anlamak için burada bir seviyemiz var ve bu bölümde bizim için çizilen model. Eğer bu seçenek devre dışıysa model tanımlanıp grafikte gösterilir. Aktifse sadece pivot noktası oluştuğunda tanımlar. Pivot dönemi varsayılan 2. Yükselen ve düşen modellerin gösterimini ayarlayabilirsiniz. Modellerin rengini, çizgi kalınlığını ve etiket boyutunu değiştirebilirsiniz. Tema modunu grafik şablonunuza göre seçebilirsiniz. Açık tema için açık, karanlık tema için karanlık seçeneğini kullanabilirsiniz. Pivot dönemini bu bölümde ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak bu değer 2 olarak ayarlanmıştır. Yükselen modellerin gösterilmesi veya gösterilmemesi durumunu bu bölümde aktif veya devre dışı bırakabilirsiniz. Düşen modellerin gösterilmesi veya gösterilmemesi durumunu da aktif veya devre dışı bırakabilirsiniz. Yükselen modellerin rengini değiştirebilir, düşen modellerin rengini seçebilirsiniz. Model çizgilerinin kalınlığını değiştirebilir, etiket boyutunu seçebilirsiniz. Sonraki bölümde tema modunu seçebilirsiniz. Bu, grafik şablonunuza göre belirlenir. Eğer açık tema şablonunuz varsa, açık seçeneğini seçebilirsiniz. Karanlık tema şablonunuz varsa, karanlık seçeneğini seçerek karanlık modda çalıştırabilirsiniz. Ve son bölümde uyarı kısmı var. İlk bölümde uyarıyı aktif veya devre dışı bırakabilirsiniz. Uyarı için bir isim seçin. Mesaj sıklığı için 3 seçenek seçebilirsiniz. Tümü, her çubukta bir kez ve çubuk kapanışında. Tümü seçtiğinizde her durumda size uyarı gönderilir. Her çubukta bir kez seçtiğinizde mum açıkken size uyarı gönderilir. Çubuk kapanışında seçtiğinizde ise yalnızca mum kapandığında size uyarı gönderilir. Son olarak kendi UTC zaman diliminizi girebilirsiniz ve uyarılarınız bu UTC zaman dilimine göre gönderilecektir. Arkadaşlar, eğitimin sonuna geldik. Önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız. Sadece mum kapandığında size uyarı gönderilecektir. Son bölümde kendi UTC zaman diliminizi buraya girebilirsiniz ve uyarılarınız bu UTC zaman dilimine göre gönderilecektir. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de burada sonlandırıyoruz. Görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.